Beyefendi sen valisin. İki tane milletvekili var. İktidar ana muhalefet. Bize bırakın bu işi.
Şırnak'ta Şerafettin Elçi Havalimanı'nda düzenlenen bir törene katılan B D P Milletvekili Hasip Kaplan, valinin konuşmalarına kızıp töreni terk etti.
Şırnak valisi olarak gaz atmayacağım, su atmayacağım halkıma. Yürüyüşünü yapacak, basın açıklamasını yapacak.
Tören, havalimanına Ankara'dan kalkan ve Şerafettin Elçi Havalimanı'na inen uçağın gelişiyle başladı. Uçakla gelen A K P Şırnak Milletvekili Emin Dindar, B D P Şırnak Milletvekili Hasip Kaplan ve diğer yolcuları Vali Hasan İpek karşıladı.
Şırnak'ta sürekli gaz kokusuyla
Törende konuşan Vali İpek, son günlerde Cizre'de yaşanan olaylardan dolayı dört iş makinesinin yakıldığını söyledi.
sadece son bir haftada dört tane iş makinesi yakıldı.
Düne kadar Kürdü, Çerkezi ve Laz'ı Türk'üm dedirtmek mecburiyetindeydik bu ülkede. Ama bugün bunun mutluluğunu yaşıyoruz diyen Vali İpek, andımızın kaldırılmasından dolayı sevincini dile getirdi.
Bugün mutluluğunu yaşıyoruz Şırnak'ta. Ne, nedir bu yaşadığımız mutluluk? İşte andımızı kaldırdık.
Cizre'de üç gündür süren eylemleri eleştiren Vali İpek'in sözleri B D P'li Hasip Kaplan'ı sinirlendirdi.
Seçilen iki milletvekili, altı belediye başkanı bu milletin iradesiyle seçildiyse beş sene cezaevinde tutulmaz. Tutulursa bak düşüncelerinden dolayı bu milletten iradesi sandıkta tezahür etmiş. Benim iki milletvekilim beş yıldır tutuklu. Benim altı belediye başkanım tutuklu. Ramazan Uysal Allah aşkına terörist midir, cezaevindedir?
Kaplan, buraya nutuk dinlemeye gelmedim diye tören alanını terk etti.
Maalesef üç günden beri Şırnak'ta kimse sokağa
Ben buraya nutuk dinlemeye gelmedim. Ben burada burada nezaketen bulundum.
Hayır, bu bu
Nezaketen kısa konuştum. Nezaketen de ben siyasetçiyim, seçilmişim.
Şırnak.
Bana atanmışlar, buradan nutuk atamaz.